Merhaba arkadaşlar, Her Şey Burada T V kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, şimdiye kadarki videolarımda ben sizlere bildiğim konularda yardımcı olmaya, sorunları çözmeye çalışıyordum. Ancak şimdi benim bir problemim var. Ben sizlerden yardımınızı bekliyorum, çözüm önerilerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Arkadaşlar birazdan görürsünüz, hız göstergem raks ediyor. Gördüğünüz gibi bu sorunun çözümü nedir? Bilen arkadaşlarım varsa yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Yani son birkaç gündür başladı. Aracım bu arada da Dacia Logan iki bin altı model. Gördüğünüz gibi resmen hopluyor zıplıyor yerinde gösterge. Arkadaşlar çözüm önerilerinizi bekliyorum. İstanbul Anadolu yakasındayım. Eğer sponsor olarak bu problemimi çözmek isteyen arkadaşlar olursa ona da açığız arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazsın. Ee, çözüm yaparken e, videomuzu çekeriz, tanıtımlarınızı yaparız. Ee, yani güzel de abonem var. on beş bin civarı bir abonem var. Sizleri de tanıtırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an sıfıra indi. kırka çıkıyor. Kendi kafasına göre takılıyor arkadaşlar. Tabii bir müddetten sonra insanlara rahatsızlık vermeye başlıyor. Yani iki üç gündür var. Bugün bayağı bir arttı. Yani ilk günler pek bir şey yoktu ama. Ama şu an sıfırda ama maşallah görüyorsunuz trafiğin akışını. Ama sıfırda. Arkadaşlar çözüm önerilerinizi bekliyorum videomun altına. Lütfen yardımcı olun. Bize destek için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonunu da açmayı unutmayınız. Ama özellikle çözüm önerilerinizi bekliyorum. Değerli ustalardan da sponsor olmak isteyen olursa her zaman açığız. Dediğim gibi reklamınızı yaparız. İstanbul Anadolu yakasındayım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, herkese iyi akşamlar.